Nedim ile ilgili hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ben bu tarz soruları çözerken sorunun içerisinde kısaca bilgi vermeyi de seviyorum. Hemen başlayalım. Şarkı türünün en önemli ismidir. Doğru. on sekizinci yüzyıl şairidir. Doğru. Peki hemen kısaca on sekizinci yüzyıl şairlerini hatırlayalım. Enderunlu Fazıl, Şeyh Galip, Sümbülzade Vehbi, Nabi, Enderunlu Vasıf, Koca Ragıp Paşa ve Zübeyde Fitnat Hanım. Şiirlerinde tasavvuf ve dini derinlik vardır diye sormuş. Şiirlerinde tasavvuf ve dini derinlik yok arkadaşlar. Halkın söyleyişini baz alarak eğlence ağırlıklı şiirleri vardır. Bu yanlış. Mesnevi nazım biçimiyle yazdığı şiirleriyle meşhurdur diye sormuş. Ee, şimdi Mesnevi nazım türü yok arkadaşlar. Nazım biçimi yok. Bu zaten Nedim bizim şarkı şairimizdi. Ee, halkın zevk ve eğlencelerini dile getiren sade ve ahenkli şiirleriyle meşhurdur. Bu yanlış. Asıl adı Ahmet'tir. Zevk ve eğlence dönemi şairidir. Doğru. Ee, dolayısıyla cevabımız üç ve dört D seçeneği. Ama hemen şunu da söylemek istiyorum. Nedim hece vezniyle şiir yazan ilk divan şairidir arkadaşlar. Zaten şiirlerinde de halk deyimlerini sıkça kullanmıştır.